Hz. Hubeyb, imanın, sevginin, Allah ve Resulüne bağlılığın sembolüdür. Davalar inanmakla kazanılır. Hz. Hubeyb, inanması gerektiği gibi inanmıştı. Şehit edileceği an bile gözünü kırpmadan davam diyordu. Benim katlim iman ve İslam davası için değil mi? O halde asla üzgün ve pişman değilim. İslam'a bir değil, bin Hubeyb feda olsun. İşte şimdi Mekkeli müşriklerin Hubeyb radıyallahu anh'ı hunharca şehit ettikleri mekandayız.
Necati Hocam, Mekke gerçekten çok büyülü bir memleket. Adım adım her bir köşede biz kainatın efendisinin izini görüyoruz. Yeri geliyor tebessüm ettiriyor, yeri geliyor ızdıraplandırıyor bu sahneler. Efendimiz'e ya da sahabelerine ait manzaralar bunlar. Ve şu anda biz Mekke'nin çıkışındayız ve burada açıkçası bizi biraz da ızdıraplandıran bir hadiseyi hatırlatan bir mevzu var. Bu mekanda meydana gelmiş. Hazreti Hubeyb deyince birçoğumuzun aklına hep o ızdıraplı, onun şehadet sahneleri gelir. O hadisenin meydana geldiği yer burası. Bize biraz bahseder misiniz?
Burası Mekke'nin çıkışıdır ve hemen hemen Tenim Mescidinden 1 kilometre yukarıdadır. Hazreti Hubeyb'le Asım bin Sabit komutasında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 8 kişiyi buradan 60 kilometre ilerideki Raci'ye göndermiştir. Beni Lihyan kabilesi onları yakalamış ve öldürmek istemişlerdir. Önce teslim olun diye şey yapmışlardır. Fakat teslimi Asım kabul etmemiştir. Onun üzerine ok atmaya başlamışlardır ve 6 kişiyi orada şehit etmişlerdir. Bu hadise Er-Raci hadisi denir. Uhud'dan sonra olmuştur. O iki kişi kalmıştır. Bunlardan birisi Hubeyb İbni Adi, diğeri ise Zeyd İbni Desine'dir. Onları Mekkelilere satmışlardır. Mekkelilerden bir kadın onun esir olarak almıştır. Hatta diyor ki Hubeyb diyor çok iyi bir insandı diyor. Mekke'de diyor üzüm bulunmadığı zaman bile diyor ben onun elinde üzüm yediğini görürdüm diyor. Bu kadar kerametlerini görüyor. Fakat daha sonra buraya çıkarıyorlar şurada. Etrafına 40 tane çocuk mızraklarla buna saldırmak istediklerinde diyor ki 2 rekat namaz kılabilir miyim? 2 rekat namaz kılıyor ve bu da kısa, evet kısa uzatmıyor.
Namazını hatta kısa kılıyor değil mi hocam?
Diyor ki ölümden korktuğu için namazını uzattı dememeniz için diyor namazımı kısa kestim. Namazını kılıyor ve kendisini teslim ediyor. Onu hep başka yöne çeviriyor fakat o her tarafa her zaman daima kıbleye dönüyor. Yani cesedi daima kıbleye dönüyor. Şehit olduğu yer, şehit edildiği yer burasıdır. Yine
Bu hemen yanımızdaki kayalıkların olduğu yer değil mi hocam?
evet burası, yani şu mıntıka.
Peki hocam, burasıyla bu mevkiyle alakalı bir de Efendimizin mübarek kızları Hazreti Zeynep'le alakalı bir mevzu anlatılır. Bu nedir hocam?
Zeynep'in kocası Ebil As Bedir'de esir olduğu zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu serbest bırakmıştı. Bir şartla demişti ki bana Zeynep'i gönder. Zeynep'i göndermek için Mekke'ye de zannedersem Usame bin Zeyd'i göndermişti veya Zeyd bin Harise'yi göndermişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu burada alacaklardı. Buradan alacaklar. Çünkü Mekke'nin içine girmemişlerdi o gelen elçi. O sırada onları burada gören bir müşrik Zeynep'in üzerine hücum edince Zeynep deveden düşer ve oradan sonra düşük yapar ve o hastalıkla Medine'de Rabbına kavuşur.
Hocam, Hazreti Hubeyb'in buradaki şehadetinde birçoğumuzun daha çocukluğundan itibaren duyduğu bildiği bir mevzu var. İşte Hazreti Hubeyb burada şehit edilirken Efendime selam etmek istiyorum deyip selam etmesi ve Peygamberimizin Medine'de bütün sahabelerin arasında ayağa kalkarak işte ve aleykümselam ya Hubeyb diye selamını alması, sahabelerin şaşırıp sorması üzerine Hubeyb'i şehit ettiler demesi. Hazreti Hubeyb'i bu mekanda böyle bir davranışa, tavra iten neydi? Yani ona teklif ediyorlar ya işte seni serbest bırakalım ama senin yerinde peygamberin olmasını istediğini.
Onu Zeyd ibn Desine'ye yapıyorlar. Diyorlar ki Ebu Sufyan geliyor. Ebu Sufyan Zeyd'in öldürülmesinde diyor ki ya Zeyd, yani Allah için sana diyor soruyorum. Senin yerinde diyor Muhammed'in olmasını, Muhammed'in yerinde şu an ehlinin yani çoluğunun çocuğun arasında sen olmasını ister miydin? Vallahi diyor ben hiçbir zaman diyor Allah Resulü'nün ayağına diyor bir diken batmasına dahi razı olmazdım.
Peki hocam, Hazreti Zeyd'in bunu söylemesine sebep ya da Hazreti Hubeyb'in şehadet esnasında bile Efendimiz'e selam göndermesine sebep neydi?
Ashabın Allah Resulü'ne olan muhabbeti ve sevgisiydi. Hatta ondan sonra Ebu Süfyan şöyle bir itirafta bulunmuştur. Dünyada Muhammed'in ashabı kadar Muhammed'i seven bir kimse görmedim diye.
Peki hocam, Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.
Müşrikler Hazreti Hubeyb'in üzerine saldırıp ellerinde sopalarla onun mübarek vücuduna vurmaya başlarlar. Hazreti Hubeyb radıyallahu anh o anda şöyle niyaz eder: İlahi, görüyorsun ya, canımı feda ediyorum ama imanımı asla. Resulüne selamımı tebliğ eyle. Ona karşı olan muhabbet ve imanımın asla sarsılmadığından onu haberdar kıl. O sırada Medine-i Münevvere'de ashab-ı kiramla bulunan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve aleykesselam ya Hubeyb, Allah'ın selamı üzerine olsun ey Hubeyb diye selamına karşılık veriyordu. Zira sevgi engel tanımaz, uzağa yakın eder, yakını daha yakın. Yeter ki Hubeyb gibi içinizi Allah ve Resulü aşkıyla yakın.